Farm Life'tan herkese merhaba sevgili dostlarım. Ben Halit. Evet sevgili dostlarım, bugün alışılmışın dışına çıkacağız. Bir martı yakaladık. Bir martı bulduk yolda. Bununla ilgili sizlere bilgi vereceğim. Martı nedir? Martının yavru olduğu nasıl anlaşılır? Martı ne yer? Martı nasıl beslenmeli? Nasıl saklanır? Nasıl iyileştirilir? Bunların hepsini bu video içerisinde bulabileceksiniz. Şimdi bizim burada bulmuş olduğumuz yavru arkadaşlar daha yuvadan yeni çıkmış, yeni uçmaya başlamış bir martı yavrusu. Bu çok büyük değil. Yani normal seviyelerde artık uçmaya başlamış olması gerekiyor. Artık kendi kendine denize inmesi lazım. Yavaş yavaş balık yemesi gerekiyor. O seviyede olan bir martı bu. Biliyorsunuz ki martının üzerindeki benekler bir yaşını doldurana kadar onunla beraber kalıyor. Bir yaşını doldurduktan sonra martının üzerindeki benekler artık kaybolup normal rengini almaya başlıyor. Gaga rengi değişiyor. Tamamen martı rengine bürünmüş oluyor. Şimdi sevgili dostlarım, bizim bu martımız nasıl yakaladık? İlk önce onu anlatayım sizlere. Arabayla yolda giderken çevre yolunda, yolun kenarında maraton yapan, yani koşan bir martı gördüm. Öyle deli gibi koşuyordu. Sağ kanadı yerde, zaten görüyorsunuz. Sağ kanat yerde duruyor arkadaşlar. Ondan da bahsedeceğim sizlere. Bu kuşumuz yaralanmış. Yani ya bir yere çarptı ya birisi sopa fırlattı. Bu şekilde bir yaralanma olmuş. Kanadında kan vardı. Kanadını düşürmüş. Allah'tan kırık yok, incitmiş. Biz onun müdahalesini yaptık. Şimdi günlük olarak müdahalelerine devam ediyoruz. Yani orada mikrop oluşumunu önlemeye çalışıyoruz. Martılar ne yer? Onlardan bahsedelim. Martılar kısacası her şey yerler arkadaşlar. Martıların yemediği bir şey neredeyse yok. En çok sevdikleri yemek balıktır. Hamsiye bayılırlar. Mesela böyle bir yavru yakalamışsanız, elinizde yavru bir martı varsa ve beslemeniz gerekiyorsa unutmayın ki balıkları çok severler. Hamsiyi sevmelerinin sebebi hamsi küçük olduğu için hani yutması kolay. Büyükleri için tabii ki çok fazla fark etmiyor. İstavriti de yutuyorlar. Onlar biraz daha büyük balıkları da yutabiliyorlar ama yavrular işte hamsiyi daha rahat yuttukları için hani daha çok tercih ediyorlar yemeği. Onun haricinde plastiğe kadar her şey yerler arkadaşlar. Yani böyle kola kapakları olsun, işte ona benzer plastik parçalar olsun, ağızlarına giren her şeyi yutarlar, her şeyi yerler. Ama asıl ana besinleri balıktır. Balıkla beslenirler. İşte bu kanalların ağızlarında oluyorlar. İşte deniz kenarlarında kanalların bağlantı noktalarında oluyorlar. Oralarda da işte insan pisliklerine bazen vurabiliyorlar maalesef. Onları da tüketiyorlar. Martının doğadaki yeri gerçekten harika bir noktada. Çünkü bu hayvanlar temizlik yapıyorlar arkadaşlar. Doğada temizlik yapıyorlar.
Şimdi martı deniz üzerinde uçuyor. Denizde su yüzeyine gelmiş olan balıklarla besleniyor arkadaşlar. Suyun üzerine çıkması gerekiyor balığın. Su yüzeyinde olan balıkları alıyor. Şimdi denizde hani diyoruz ya, denizde doğal ortamda hasta balık olur mu olmaz mı bazılarımız düşünüyoruz. Evet arkadaşlar, denizde de hasta balık olur. Yani balıklar, bu tükettiğimiz hamsiler, istavritler, diğer balık türleri, balinalar, köpek balıkları, bunlar da hastalanıyorlar ve hatta hastalıktan öle de biliyorlar. Balık hastalandığında artık ölme seviyesine geldiğinde son günlerinde suyun yüzeyine çıkar arkadaşlar. Ya öldükten sonra çıkar ya ölmeye yakın çıkar ama mutlaka suyun yüzeyine çıkar. İşte bu noktada yine martılar bu balıkları denizden alıyor ve diğer balıkların hastalanmasını önlüyor. Yani o balık orada hastalıktan ölse, suyun yüzeyinde kalsa, hiçbir şey onu yemese diğer balıklara hastalık yayma ihtimali ve riski çok yüksek. Ama martı sağ olsun bu riski büyük ölçüde ortadan kaldırmış oluyor. Tabii ki kuru tahıl yerim, onu da yer arkadaşlar. Yani her şey yer dediğimden dolayı teker teker bunları sıralamak istemedim. Denizde büyük bir balina, büyük bir köpek balığı öldüğünde, suyun yüzeyine vurduğunda üzerine martılar konar, onu da yemeye başlarlar, parçalamaya başlarlar. İçindeki organlara kadar girerler arkadaşlar. Onu da yerler. Buğday da yerler, mısır da yerler, her şeyi tüketirler. Ama asıl beslenme kaynakları omega 3 yani balık arkadaşlar. Şimdi burada bizim bir küçük yavrumuz. Bunun bak kanadını biraz, aferin kızım, gel. Gel kızım bak toplamışsın. Gel şimdi sana biraz buğday yedireceğiz. Gel bakayım. Gel bak burada buğday var. Gel. Al. Ye bakalım. Şimdi az önce ona su içmeyi öğrettim ben. Su içmeyi öğrettim. Öyle deminden beri su içiyor. Hoşuna gitti tek başına su içmek. Şimdi yem yemeyi öğretiyorum arkadaşlar. Tabii ki bana da alışmadı. Alışacak. Bugün ilk günü. Yarın artık alışacak. İnşallah kanadını da düzelteceğiz. Onu da bırakacağız. Serbest bırakacağız. Biliyorsunuz ki artık ikinci kanalımıza da yoğunlaşmaya başladım. Orada denizle alakalı videolar çekiyorum. Martı'yı aslında orayla ilgili çekecektim ama dedim ki hani Farm Life'a geldi. Farm Life'a geldiyse bu video Farm Life için çekilir dedim. Martı'yı buraya getirdim. Onun için çektim ama serbest bırakırken denize gideceğiz. Denize gideceğimizden dolayı da tabii ki en derine kanalımızdan onun serbest bırakılma videosunu sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Balık tutmayla alakalı, denizcilikle alakalı orada da bilgi veriyorum amatör olarak. Tabii ki hani profesyonel değil. İsteyenler gelebilirler. Orada da video çekmeye başladık. Birinci videomuzu yükledik. Artık sırayla yavaş yavaş videolarımız sırasıyla gelmeye devam edecek. Evet yavru kuş.
Evet, az önce ekranımız buğulandı. Ortam biraz nemliydi. Nemi düşürdüm. Kanada tekrar müdahale ettik. Antibakteriyel spreyini sıktık. Kanadına yara var arkadaşlar. Yani içeriden yara almış. Yarasına antibakteriyel spreyimizi sıktık. Mikrobu almasın, hani daha hızlı iyileşsin diye. Kızım. Kızım. Gel bakayım buraya. Balık yedirelim mi sana balık? Şimdi derin dondurucudan hamsi çıkardım. Geçen seneden hamsi koymuştuk derin dondurucuya. Hamsileri çıkardım. Çözülsünler. Hamsi yedireceğiz ona. Kendisi de biraz kendine bakmaya çalışıyor. Biraz daha iyi arkadaşlar. Aldığımızda biraz daha kendini bırakmıştı. Biraz daha iyi inşallah uçuracağız. Kanadı daha da düşüktü. Biraz toparlamış kendini. Bakacağız birkaç gün sonra ne olacak? Tekrar uçabilecek mi? Bakın kanat açmaya çalışıyor. Ama diğer kanadında biraz sıkıntı var. Toparladı, evet. Şimdi ikinci spreyini sıktıktan sonra biraz daha şey yapmaya başladı. Toparlamaya başladı. İnşallah daha iyi olacak. İnşallah. Martı'yı sizlerle paylaşmak istedim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videomuzu beğendiysek videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Videolarımızı paylaşalım. Kanalımıza henüz abone değilseniz yeni videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açmazsanız yeni videolardan haberdar olmazsınız. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay. Kızım. Kızım.